Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için Özge Yağız'ın babalarıyla birlikte paylaştığı en güzel görüntülerden, en özel paylaşımlardan hazırladığım yeni bir videonu sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Muhteşem ailenin Yağız ailesi ve Demirci ailesinin en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden hazırladığım bu yepyeni videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların devamı için Ortaya Karışık kanalımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.